Herkese merhabalar. İki Çocuk Annesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel, vazgeçemeyeceğiniz, bu benim tarifim, işte bu benim poğaça tarifim diyebileceğiniz bir lezzetle beraberiz. Tabii ki de tereyağlı poğaça tarifi. Hem ay şeklinde yaptım hem de isteyenlere yuvarlak şeklinde gösterdim. Pufluğunu göstermek istiyorum. Muhakkak denemelisiniz. Bu arada emeklerimin karşılığı sadece sizden ricam ücretsiz aboneliğiniz ve beğeni yorumlarınız. Ve hemen bu güzel tarif için yapımına geçiyoruz. Şimdi bu harika poğaçam için ben bir litre süt kullanacağım. bir litre ılık süt. Eğer siz daha az kullanmak istiyorsanız yarım ölçüde yapabilirsiniz. Benim misafirim geleceği için ben bir litre süt kullanıyorum. bir litre yaklaşık beş bardağa denk geliyor. beş su bardağı. Ve beş yemek kaşığı şeker, bir paket maya, instant kuru maya. Yaş maya da kullanabilirsiniz bir paket, fark etmez. Sütüm ılık, çok sıcak olmasın, mayayı öldürmesin. İyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. Mayam eridi. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ, ayçiçek ya da mısır yağı fark etmez. Bir çay kaşığı tuz. Yine aynı şekilde karıştırıyorum. Ve artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Burada unum var. En sonda ne kadar kullandığımı söyleyeceğim. Çünkü daha önceden göz ayarı yapıyordum. Şimdi sizinle birlikte ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Burada toplamda on bir su bardağı un var. Büyük ihtimal hepsini alacak ama yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koyacağım. İyice yoğurduktan sonra tereyağımı, yüz elli gram tereyağımı koyacağım. İyice özleşsin. Evet, dediğim gibi bunu da alacak. Hepsini koyuyorum. Ve iyice yoğurmaya başlıyorum.
Evet, hamurumu yoğurdum. on bir su bardağı un koydum, yeterli oldu. Cıvık olduğuna bakmayın, bu şekilde daha yumuşak, daha puf puf bir poğaça elde edeceksiniz. Daha toparlayacak kendini. yüz elli gram tereyağı. Mutlaka deneyin. Favorilerinizin arasında bir poğaça olacak. Harika tadı. Şimdi tereyağını iyice yediriyorum. Zaten toparlamaya başladı bile kendini. Evet, hamurumu iyice yoğurdum. Şöyle göstereyim. Yumuşacık ve çok katı olmayan bir hamur oldu. Bu şekilde olacak. İyice yedirmeniz gerekiyor tereyağını. Şimdi streçleyip bir kırk beş dakika, bir saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. İyice streçledim, mayalamaya bırakıyorum ve o sırada içimi hazırlıyorum. Poğaçamın içine peynir koyacağım. Ben peynir tercih ediyorum. Siz başka bir şey de koyabilirsiniz. Patates, peynir, kıyma, nasıl isterseniz. Boş poğaça da yapabilirsiniz. Çünkü çok lezzetli oluyor. Şimdi yarım demet maydanoz, taze peynir, beyaz peynir fark etmez. Siz hangisini tercih ediyorsanız onu, bir çay kaşığı kadar çörek otunu koyuyorum. Çörek otu da isteğe bağlı. Karıştırıyorum. İçim bu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Evet, içim hazır. Şimdi hamurumu getireceğim. Hamurum şişti. Gördüğünüz gibi mükemmel bir hamur oldu. Streç olmasaymış daha da şişecekmiş. Streç durdurmuş onu. Mükemmel bir hamur. Şöyle göstermek istiyorum. Havasını alacağım. Harika kokuyor. Gerçekten deneyin, pişman olmayacaksınız. Bu arada izleyip geçmeyin. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yaparsanız çok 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 sevinirim. Emeklerime karşılık olarak ücretsiz aboneliğinizi bekliyorum. Şimdi hamurumun havasını aldım. Fırın tepsime de yağlı kağıdımı serdim. İçim de hazır. Şimdi yapımın aşamasına geçeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi tepsimi dizmeye başladım. Size de göstereceğim nasıl yaptığımı. Ben şu an yarım ay şeklinde yapmayı tercih ettim. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Hangi şekilde yapmak istiyorsanız yapın. Bir beze şeklinde alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar içimden koyuyorum. Şu şekilde katlayıp düzenleyip koyuyorum. Hamurum bayağı var. Ben iki ayar şeklinde yaptım. Dediğim gibi misafiriniz bolsa bu ayarı kullanabilirsiniz. Ama bunun yarım halini de yapabilirsiniz. Bir buçuk tepsi kadar çıkar eğer yarım halini yaparsanız. Şu şekilde tepsim doldu gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne yumurta sarısı süreceğim. Her yerine yediriyorum. Bu arada fırınınızı mutlaka açın yapmaya başlamadan önce. Ben tepsiye başlamadan önce fırınımı açtım yüz seksen dereceye. Herkesin fırını aynı olmayabilir. Çok ısıtıyorsa yüz yetmiş yüz yetmiş beş derecede pişirebilirsiniz. Kaç dakika süreyle kaç derecede pişirdiğimi size videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi yumurtalarımın hepsini yediriyorum. Evet, bütün poğaçalarıma iyice yedirdim yumurta sarımı. Şimdi olmazsa olmaz susam. Susamı poğaçaya ben çok yakıştırıyorum. Susam kullanıyorum. Bazen çörek otu ve susam karışımı yapıyorum ama bu tereyağlılarda susamı tercih ediyorum. Zaten içime de koydum bir çay kaşığı çörek otu. O yüzden yeterli olacaktır. Siz nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapın. Şimdi ben tepsimi fırına vereceğim. Tepsim hazır. Sonra diğer kalan hamurum da var. Onları yapmaya devam edeceğim. Evet, şimdi öbür tepsim pişene kadar ben de ikinci tepsimi hazırlıyorum. Yağlı kağıdımın üstüne koyuyorum. Ben yuvarlak poğaça seviyorum diyenler için, onlar için de tabii ki de yuvarlak yaptım göstermek açısından. Bir görsen şölen olsun biraz. Yuvarlak, bir de ay gibi. Dediğim gibi nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Bir top alıyorum. Yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı yeterli. Kapatıyorum.
Ve hazır. Bir tepsimiz daha hazır. Şurada çok az daha arttı. Birkaç tane daha çıkar. Toplamda iki buçuk tepsi kadar çıkıyor yani. Şimdi bunlara da yumurta sarısı süreceğim. Susam koyacağım üstüne ve ikisi piştikten sonra size tabii ki de görsellerini göstereceğim. Evet, bu harika poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi hem ay şeklinde hem de yuvarlak yaptım. Tabii ben biraz büyük yaptım. Mayası da çok iyi olduğu için çok sıcak şu an, puf puf. Ama göstermek istiyorum size. Şunu görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Yumuşacık ama dokunamıyorum. Çok sıcak. Gerçekten size bunu göstereyim. Yumuş yumuş. Lezzeti bir o kadar güzel. Muhakkak deneyin. Pişman olmayacağınız bir lezzet. Bu benim poğaça tarifim diyeceğiniz bir lezzet. Eğer sonuna kadar izlediyseniz videomu ve beğendiyseniz yorum yapıp abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.